Ulukışla kaymakamlığımızdan selamlar. Herkese hayırlı işler. Parke yapacağız. Şimdi dolgularımızı yaptık. Bu kapının ağırlığı kaç ton Ali? Cam 300 kilo kapı. Bu da 7-8 kilo var herhalde. 1, 2, 3, 3 tane menteşe yapmışlar. Menteşeler çok sağlam. Alçılar tamam. Buranın paralarını vurup boyalarını yapacağız. Buralara aparatlar geçecek. Evet. Kulübelerimizin dolgularını yapıyoruz. Parkelerini hazırlıyoruz. Kulübelerimizin taşlarına başlayacağız. Ve boyalarına başlayacağız. Özgür ustamız çok güzel alt çekti buraya. Harika oldu. Eksiklerini tamamlayacağız, boyayacağız.